İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım, kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam. Taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın. Doğuracaktır sana vaat ettiğin günler. Hakkın kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Tebrik ederim Adacığım. Öğretmenine bir şey diyecek misin kızım? Hepsini doğru okudun.